Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem lezzetiyle çıtır çıtır hazır yufkadan yapmış olduğum börek tarifim var. İsterseniz bu börekten bolca yapıp difrizinizde saklayabilirsiniz. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu çıtır ve lezzetli böreğin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk olarak yufkanın arasına süreceğim sosu hazırlıyorum. Bunun için yarım su bardağı su, yarım su bardağı zeytinyağını koyup karıştırıyorum. Bu aşamada isterseniz çiçek yağı da kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Sosumuzu güzelce karıştırdıktan sonra kenara alıyoruz. Tarifimde üç adet hazır yufka kullandım. Yufkanın bir tanesini alıyorum, tezgahın üzerine açıyorum. Tezgahın üzerinde açmış olduğum bir adet yufkanın üzerine hazırladığım sostan serpiştiriyorum. Daha sonra fırça yardımıyla bu sosun yufkanın her tarafına gelmesini sağlıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Yufkayı sosladıktan sonra ikiye katlıyorum. Bu sayede yufkaya D şeklini vermiş oluyoruz. Daha sonra yufkanın tam ortasından kesiyorum. Kesmiş olduğum bölümleri de ikiye kesiyorum. Yani bir yufkayı dörde kesmiş oluyoruz. İç harcı olarak elli gram lor peyniri, elli gram kaşar peynirini, çeyrek demet maydanozu koydum ve güzelce karıştırdım. Yufkaların geniş olan bölümlerine bir kaşık olacak şekilde iç harcından koyuyorum.
Elimle iç harcını şöyle bir düzeltiyorum. Ben iç harcı olarak bunları kullandım. Sizler istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bütün iç harcıyla hazırladığım sos sayesinde bu börek çok lezzetli oluyor. Yufkanın geniş olan kısmından başlayarak uca doğru rulo yapıyorum. Bu aşamada çok fazla sıkı ya da çok fazla gevşek sarmayın. Sardıktan sonra yufkayı ters çeviriyorum. Uç kısmından başlayarak yuvarlıyorum. Yufkalarımıza gül böreği şeklini vermiş oluyoruz. Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. İsterseniz yufkaların sayısını fazlalaştırarak daha fazla börek elde edebilirsiniz. Bu şekilde sardıktan sonra difrizinize koyun. Ne zaman pişirmek istiyorsanız o zaman soslayın. Sosun içerisinde bir saat beklettikten sonra pişirin ve afiyetle tüketin. Yapması oldukça kolay. Geniş olan kısmından başlıyorum, diğer uca doğru rulo yaparak götürüyorum. Daha sonra ters çevirerek uç kısmından başlayarak gül böreği şeklini veriyorum. Hazırladığım bütün börekleri genişçe bir tepsinin içerisine koyuyorum. Burada soslama işlemi gerçekleştireceğiz. Genişçe bir kase alıyorum. İçerisine yarım su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz, bir şişe maden sodasını ekliyorum. Bu karışımı güzelce karıştırıyorum. Hazırladığım bu karışımı böreklerin üzerine döküyorum. Yufkaların üzerini serafreşle kapatıyorum. Bir saat boyunca buzdolabında dinlendiriyorum. İsterseniz bu işlemi yaptıktan sonra bir gün boyunca da buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Bir saatin sonunda tepsinin üzerine açıyorum.
Börekleri pişireceğim borcamın taban kısmına yağlı kağıdı yerleştirdim. Börekleri tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Bu aşamada kevgir ya da delikli bir kaşık kullanın çünkü alttaki sosu kullanmayacağız. Bir gün beklettiğiniz zaman tepsinin taban kısmında sos kalmayacak. Ama benim gibi bir saat sonra pişirecekseniz tabanındaki sos kısmından almayın. Börekleri süzdürerek tepsinin içerisine koyuyorum. Bir adet yumurta sarısını güzelce çırpıyorum, böreklerin üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımı da yüz seksen derece alt üst ayara açtım. Hazırladığım börekleri sıcak fırına koyacağım. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz, sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Böreklerimizi yüz seksen derecelik fırınımızda otuz beş dakika boyunca kontrollü bir şekilde pişirdik. Oldukça güzel oldular. Fırından çıkartır çıkartmaz ilk sıcağının geçmesini bekliyoruz. Böreklerinizi istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla da arkadaşlarınıza ikram edebilirsiniz. Tadına doyamayacağınız çıtır çıtır börekleri yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz bu leziz böreklerin son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.